Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, kova burçları için kapattım falımı. Kova ve yükselen kova olan arkadaşlar için. Evet, falınızı yorumlayalım sevgili kovalar. Bakalım falınızda neler var. Evet. Hayatınızdan birini çıkarmak istiyorsunuz ya da çıkardınız. Bunun için sanki böyle birkaç kere böyle bu kişiye fırsat vermişsiniz ama bu kişiyi artık hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Çünkü işte bir takım yanlış şeyler yapılmış size karşı. Belki aldatma olabilir, belki kandırma, belki başka bir şey. Yani biraz beklemişsiniz ama sabrınız gerçekten taşmış. Birini hayatınızdan çıkarıyorsunuz ve bu kişiyi hayatınızdan çıkardıktan sonra daha böyle çok daha iyi hissedeceksiniz kendinizi. Çünkü bazı ya bu kişi biraz sizi böyle manipüle eden, sizi böyle aşağı çeken biri. Bu yüzden bu size iyi gelecek. Yani bir ilahi adalet onu sizi hayatınızdan çıkaracak ve daha güzel şeyler yaşayacaksınız gibi duruyor. Eğer sorunlu bir ilişkiniz varsa bu bitebilir veya işte sorunlu bir arkadaşınız, işte birisinin bazı o olayları, yalanları ortaya çıkacak ve bu kişiyi hayatınızdan atıyorsunuz. K harfi birinden haber alacaksınız. Onu söyleyebilirim. Güzel bir haber, destek anlamında, yani bir destekleniyorsunuz bir konuda. Maddi anlamda bir takım hani fırsatlar elinize geçecek. İşte küçük küçük paralar gelecek. Belki çalışıyorsanız ek gelirler elde edeceksiniz. Veya aileden bir destek alacak olabilirsiniz gibi duruyor ve böyle bazı şeyleri gözünüzde çok <clears throat> pardon büyütüyorsunuz. Yani işte ben yapamam diyebiliyorsunuz bazen. Ben işte beceremem. İşte nasıl söyleyeyim, hani bu işe girersem, bu işe başlarsam, işte bir iş yeri kurmak istiyorsanız işte acaba işim kötüye mi gider falan. Böyle daha böyle bir şey başlamadan böyle kendi kendinizi böyle dolduruyormuşsunuz gibi. Ama bu sizin böyle önünüzdeki fırsatları kaçırmanıza neden olabilir. Bu yüzden yani doğru bildiğiniz yolda ya da işte yapabileceğiniz şeylerde ve istediğiniz bir şey konuda bir işte bence deneyin ve fırsatları kaçırmayın derim. Güzel gelişmeler olacak hayatınızda. Bazı Yani bazı yanlış anlaşılmalar giderilecek sanki hayatınızda. Böyle işte siz başka bir şey söylemişsiniz ama başka bir şey anlamış ya da işte ne bileyim belki hani bir şey söylediğiniz ağzınızdan kaçırdığınız başka birinin hayatıyla ilgili o kişi duyup size böyle tavır almış olabilir. Böyle durumlar söz konusu ama güzel şeyler, durumlar da var ve parayla ilgili güzel gelişmeler olacak hayatınızda. E, etrafınıza karşı biraz böyle anlayışlı olmanız gerekiyor. Sanki böyle bir yani etrafınızdaki insanlarla ilgili bir durum var. Söz konusu olan bir şey var. Sanki böyle yanlış anlaşılıyorsunuz ya da yanlış anlatıyorsunuz ya da işte bu dönemde biraz hani başkasından duyduğunuzu hiç söylememiz gerekenleri mi söylüyorsunuz? Bazı şeyler olabilir hayatınızda. İnsanları da hayatınızdan çıkarmaya başlayacaksınız bence. Ama bazı konularda kendinizin de bir takım hataları var. Onları da düşünün ve herkese yani insanları böyle hayatından çıkarmak sizin sonraki zamanlarda böyle yalnız kalmanıza neden olabilir. Bu duruma bence dikkat etmeniz gerekiyor. Sanki böyle bir ben yapabilirim ya işte o olmasa da yaparım, bu olmasa da yaparım deyip böyle etrafınızdaki özellikle yakın çevrenizi böyle uzaklaştırmışsınız gibi duruyor. Sonra sizin için bazı sorunlar teşkil edebilirmiş gibi. Para anlamında güzel, dediğim gibi güzel gelişmeler var ve para kaynağınızda artışlar var. Hiç yoksa para kaynaklarınız geliyor ve yani varsa da bir miktar onunla ilgili bir artış olacak. Yani çalışıyorsanız ek gelirler olacak ya da işte bir takım mirasla ilgili bir satılacak bir yer varsa satılacak, ondan bir üzerinize düşen hakkı alacaksınız. Böyle bir gelişme olacak hayatınızda. Bazı olaylar hazmedemediğiniz bazı olaylar var ve bunları siz böyle içinize atıyorsunuz. Ama bir taraftan da sanki birinin hep açığını kapatıyorsunuz yani. Sonra da diyorsunuz ki ben senin o kadar şunu yaptım, açığını kapattım, onu yaptım. Her anlamda olabilir bu. Maddi, manevi. Biraz böyle yük olan biri gibi. Yani birazcık kullanıyor olabilir. Siz bununla ay, ay, önemsemiyormuş gibi gözüküyorsunuz ama sonra bir en ufak bir şeyde bu kişinin başına kakıyor olabilirsiniz. Bu da o kişiyi mutsuz edecektir. O yüzden ya başta söyleyin gerçekten hani böyle işte tamam ben belli bir şeye kadar sana yardımcı olabilirim ya da belli bir sınıra kadar hani benim de kendime göre sorunlarım var deyip Kendinizden fazla taviz vermeden bu kişiyle ilişkinizde ilerleyin. Ya da sonra hani ben sana ben de yaptım, ben bunu yaptım deyip hani kaşıkla verip kepçeyle geri almayın ya da işte başına kalkmayın bence. Böyle bir durum söz konusu. Yüzüne karşı söyleyemiyorsunuz belki ama hani kendinizle ilgili durumlardan hani işte hep ben yapıyorum falan diyemiyorsunuz ama sonrasında bu aslında içten içe şey yapıyor yani sıkıyor ama söyleyemiyorsun. Sonra bu kişi size şey diyebilir hani sen de yaptığın şeyleri söylüyorsun madem niye yapacaktın diyebilir ve kırılabilir ama bu kişi size. Hani böyle zamanda söylemek sanki daha iyiymiş gibi. Uçakla yolculuk yapacak olan birisi var. Siz mi uçakla bir yolculuk yapıyorsunuz veya işte birisi geliyor uçakla. Bu arada bir takım kazalara karşı dikkatli olmak lazım. Ya sizinle ya sizin çevrenizle ilgili duyacaksınız bir kaza. Yani bir kaza oluşacak ve bunu duyacaksınız veya sizin geçireceğiniz, sizin yaşayacağınız bir durum da olabilir. Buna karşı dikkatli olun. E, şuna da dikkat edin. Çocuğu olanlar için sanki bu daha küçük yaşta bir çocuktan bahsediyoruz. Çocuğu olanlar için hani çok çok küçük de olmasa hani sizden yaşça küçük olan birisi sanki böyle ev kazaları yakma, yanma, işte eline işte sıcak su, işte sıcak su dökülmesi, işte ne bileyim ateşte kendini yakması gibi yani ev kazaları ama sanki sizden yaşça küçük olan birisi bu. İşte çocuğunuz olur, torununuz olur, ne bileyim sizden daha yaşça küçük birinin böyle bir durumu var. Daha yaşça küçük olan biri ve bu kişinin böyle geçireceği ufak evde yaşayacağı bir şey oluşabilir bu konuyla ilgili. Yani böyle dikkatli olun. Bir çocuğunuz varsa küçük, ha, özellikle kollayın, koruyun sanki küçük bir şey atlatılabilir gibi duruyor. Yani bu dönem sanki böyle çok fazla böyle sakarlıklar, küçük kazalar, işte böyle ya ben onu yaptım işte bak işte benim şurama şöyle oldu küçük bir şey atlattım işte çocuğuma da bu oldu falan. Sanki böyle negatif bir şey varmış gibi üzerinizde ve hanenizde. E, gelmez umarım böyle şeyler başınıza sizin ve sevdiklerinizin. Dikkatli olun derim. Umarım güzel bir hafta olsun sizin için. Sevgili kovalar, tekrar haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.